Bu videoda bütün karakterlerimi 1000 kupa yapmaya çalışıyorum. Yanıma bir takipçimi aldım ve hedefimiz girdiğimiz bütün maçları kazanmak. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp karakterlerimizi 1000 kupa yapabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, mükemmel bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar bütün karakterlerimi 1000 kupaya kasmaya çalışıyorum. Yanımızda şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane takipçimizi aldık. Ve ilk olarak ekranda gördüğünüz karakter Kaze ile başlayacağız. Bugün arkadaşlar bir sürü karakteri 1000 kupaya kasmaya çalışacağım. Ama karakterlerin hangileri olduğunu size söylemeyeceğim çünkü sürpriz olmasını istiyorum. Oyun modu olarak da arkadaşlar çift hesaplaşmaya gireceğiz. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu harita valla oyuna galiba yeni gelmiş. Bunu ilk defa görüyorum. Her yerde ağaç, böcek, çiçek bir şeyler var garip garip. Neyse bakalım bu haritada kazanabileceğiz mi? Bu arada oyuna da gördüğünüz gibi arkadaşlar şeker şaka etkinliği falan geliyor. Garip garip kutular gelmiş. Bunları da gelince açacağız arkadaşlar. İlk maçımıza başlamadan önce arkadaşlar Kaze'nin size göstermek istediği bir şey var. Eğer Kaze'nin yaptığı şovu beğenirseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bakın şimdi arkadaşlar Kaze burada size ninja yeteneklerini gösterecek. Önce yelpazeni açıyor. Burada hopluyor, zıplıyor, saldırıyor, maldırıyor, bir şeyler yapıyor. Ben vallahi bu şovu çok sevdim. Eğer siz de sevdiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenmediyseniz arkadaşlar size de videoyu beğenin. Neyse şunu hazıra basalım, ilk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk baştan kazanabileceğiz mi? Bugün gerçekten arkadaşlar Kaze'ye 1000 kupa yapacağım için aşırı heyecanlıyım. Çünkü Kaze oynamayalı da bayağı bir olmuştu. Gerçekten Kaze'nin hakkı arkadaşlar bence 1000 kupa olmak. O yüzden Kaze'nin hakkını vermeye çalışacağız. Şimdi buralarda Colt Molt bir şeyler var. Durun bakalım arkadaşlar. Birazdan saldırıya geçeyim. Aha burada kit mit var. Gel buraya kit. Şöyle kiti bayılttık şöyle bir. Burada gördüğünüz gibi Undefeatable arkadaşım savaşı. Oğlum Frank bir rahat dur kardeşim, rahat dur. Niye bana saldırıyorsun sen kuduruk? Arkadaşlar acaba burada uzakçıya mı geçsek, ne yapsak? Vallahi bunlar da var ya Kaze'yi ilk defa görmüş gibi saldırıyor. Sanki hayatlarında ilk defa arkadaşlar Kaze'yi görüyorlar. Öyle bir saldırıyorlar ki ne yaptıklarını ben de anlamadım. Eyvah burada kapışmalar dönüyor. Arkadaşlar buraya var ya kesin dahil olmamız lazım. İmparator geldi. Beleşçi imparator rakipleri kudurtuyor. Vallahi var ya maça mükemmel başlangıç yaptık. Burada bir yerde Frank danası vardı. Bakalım onu bulabileceğiz mi? Shelly kardeşimiz arkasına arkasına gidiyoruz. Bak bak nasıl cesur bir şekilde gidiyor. Aslanım benim. Ben de senin peşinden geliyorum da burada kimse yokmuş ya. Arkadaşlar sol tarafta birileri var. Rosa Moza. Acaba onlara mı saldıracak? Aha gelmişler. Arkadaşlar bak şimdi ne yapacağım. Şöyle ultiyle arkadaşlar Rosa'nın yanına gidiyorum. Eyvah mermiyi tutturamadım. Hemen uzakçıya geçtik. Yakıncaya geçtik. Bir şekilde öldürdük. Heyecanla fark ettiğiniz gibi dilim dolaşmaya başladı. Çünkü bu videoda o kadar güzel karakterleri kasacağız ki ben bile bu kadar heyecanlıysam arkadaşlar karakterleri siz düşünün. Şimdi şöyle sen burada ne yapıyorsun kedicik? Bir de o hiper şarjı ulti attık arkadaşlar. Böyle bir kazanış yok. Vallahi rakipleri sonu çıldırttık. Vallahi ben olsam arkadaşlar sizin yerinizde bu birincinin üstüne videoyu beğenirdim. Şöyle ben de Undefeatable arkadaşıma like atıyorum. Ve arkadaşlar ilk 1000 kupa karakterimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten Kaze'yle gurur duyuyorum. Şimdi bir sonraki karakterime geçiyorum. Bakalım bakalım bir sonraki karakterimiz hangisi olsa. Arkadaşlar bir sonraki karakterimizi ben burada Meg seçmek istiyorum. Çünkü Meg'i seven baya fazla biri var. Gördüğünüz gibi zaten iki kişiler arkadaşlar. Bir robotu var, bir kendisi var. Çok vahşi bir karakter. Tam da benim arkadaşlar sevebileceğim bir karakter. O yüzden şimdi maçımıza Meg'e gireceğiz. Kostüm olarak da buradan Megalodon'la gireceğim. Bakalım girdiğimiz maçı kazanabileceğiz mi? Evet ilk maçtan yine karşıya bir sürü Edgar gelmiş, Bull gelmiş. Bugün arkadaşlar var ya haritamız o kadar böyle stresli ki her yer çalı çimen olduğu için herkes burada Bull falan oynamak istiyor galiba. Şimdi burada Mehmet kardeşimiz var, burada Bull kardeşimiz var. Bull kardeşim şu üstüne doğru yavaş yavaş saldıralım. Bull'u burada bir korkutalım arkadaşlar. Bir de buradan Piper'a saldırıyorum. Piper oğlum sen bu boylu bu posta benim gibi robotu kovalamaya utanmıyor musun kardeşim benim?
Gördüğünüz gibi Piper'ı kovaladık. Arkadaşlar burada çatışma çıkmış. Hemen şuraya dahil olalım. Vallahi dilim tutuldu şu anda. Şöyle ben Bull'u burada kovalıyorum. Büyük ihtimal biz Bull'u burada öldüreceğiz de. Bull bak bak korkusu nasıl kaçıyor arkadaşlar. Bizim o heybetimizi gören yemin ediyorum öteki taraflara doğru kaçıyor. Şimdi hiper şarjın dolmasına çok az kalmış. Oğlum Nani sen burada ne yapıyorsun? Deli misin? Vallahi Nani de kudurdu. Ben şöyle çalıları yoklaya yoklaya gidelim bakalım bir. Bu arada ben bu haritayı sevdim ha. Yani kazandığımız için sevdim galiba. Büyük ihtimalle kaybetsek arkadaşlar sevmezdim diye düşünüyorum. Şimdi burada ben Bull'u buradan kıstırıyorum. Bu arada son dokunuşumuzu yaptık. Vallahi var ya her maçı böyle kazanırsak bu videoda gerçekten aşırı mutlu olacağım. Tekrardan şu üstlere doğru saldırıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Bull'u bayılttık. Şimdi acaba hiper şarj basıp şunun üstüne saldırsam mı ya? Ya da hiper şarj sona mı saklasam? Vallahi ben de biliyorum da şu Bo'nun çaresini istedim arkadaşlar. Bak bak bak. Bo sana kıyamam ya. Adam burada ne kadar masum kaldı. Bak arkadaşlar ağlayan surat atıyor. Ben de ağlayan surat atıyorum. Sana kıyamam kardeşim. Neyse şöyle son dokunuşu yapalım. Şimdi burada tekrardan Bull var. Arkadaşlar bu beni robottan düşürse var ya çıldırırım. Vur oğlum şuna. Undefeatable güzel. Bu arada arkadaşlar Undefeatable arkadaşımız Osman arkadaşımız yani limonlu çay. Şu an bize yardıma yan hesabından geldi. Şimdi ben şimdi hiper şarj basıp var ya bunları çıldırtacağım. Şöyle vurdum hiper şarj. Of of vallahi bir vurdum bir tane duvar vurdu. Burada sona kim kalmış acaba? Durun bakalım şöyle çalıları yokla yokla gidelim. Kesin var ya sona kalan 2 saat kaçıp bizi çıldırtacak ya. Frank. Oğlum Frank mi Edgar mı? Kim bu? Aha vallahi Edgar'mış. Edgar. Aa Celal kardeşimiz. Celal bana vurma Celal. Sen bana vurursan ben yerimde duramam kardeşim benim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maçı da kusursuz bir şekilde kazandık. Osman'a şöyle like'ımı yolluyorum. Buradan da gördüğünüz gibi 9 kupa aldık. Bugün arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Benim kasacağım aşırı fazla bir karakter olduğu için size en kritik maçları göstermeye çalışayım. Şimdi ilk maçı gösterdim ya, bir de 1000 kupa olma maçını göstereyim. Çünkü bugün bayağı bir karakteri fullemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 14 kazanma serimiz oldu. 1000 kupayı son bir maç kaldı. Bakalım son maçı kazanabileceğiz mi? Heybetimizi görenler arkadaşlar öteki tarafa doğru kaçıyor. Evet maçıma da başladı. Karşıya valla bayağı bir sıkıntı karakter gelmiş. Ben direkt sağda arkadaşlar 3-4 tane kutu var. Bunlara gitmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Shelly kardeşimiz de peşimizden geliyor. Acaba buradan başka birileri geliyor mu ya? Bu arada arkadaşlar ormanlık olduğu için birazcık vallahi beni korkutuyor. Ben böyle çalıları yoklayacağım. Aha sol tarafta vallahi bir şeyler dönüyor. Acaba oraya mı gitsek? Vallahi Shelly'i yalnız başına bıraktık da neyse. Bence ben arkadaşlar Shelly kardeşimin peşinden gideyim. Her ne kadar biz burada dana bir karakter olsak da etrafta da gördüğünüz gibi kedicik medicik var. Vallahi bak kapışma çıktı. Eyvah eyvah. İmparator buralara dahil oldu. İmparator robottan düştü kaçıyor. Aha. Dak seni yakalayacağım. Dag'a bir mermi daha. Dak tut şu mermiyi. Aha Dag'ı bayılttık. Arkadaşlar ya Gray de bizi bayılttı. Neyse Shelly kardeşimize bütün yükler var. Galiba Shelly kardeşimiz maçı taşır diye düşünüyorum. Şimdi vallahi burada 2'ye 1 mücadele ediyor. Bakalım bu mücadele ne olacak? Benim doğmamı çok az kaldı. Aha ben şimdi geldim piyasaya oğlum. Siz şimdi kaçın kaçın. Beni öldürdü ya Gray kardeşim. Belki ben şimdi seni öldürmeye geliyorum. Gray. Vallahi yine düştün ocağıma Gray kardeşim. İkinizi böyle yok ederim. Çakallar kudurun. Hop bir tane burada Byron oldu. Byron niye <laughs> hareket etmiyor? Vallahi arkadaşlar biz öyle bir gemi gibiyiz ki yemin ediyorum Byron dedik herhalde. Biz bu gemiyle savaşamayız dedi ve hayatını kaybetti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçımızı mükemmel bir şekilde kazandık. Ben 4'e 1 oynamışım. Shelly kardeşim de 1'e 0 oynamış. Helal olsun diyoruz. Ve arkadaşlar burada 9 artı 5 14 kupamız alarak 1800 kupaya ulaştık. Şimdi acaba bir sonraki karakter olarak neye geçsek ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben birazcık düşündüm taşındım. Ben burada Janet oynamaya karar verdim. Niye diye soracak olursanız bilenler bilir arkadaşlar Janet de 10 numara bir karakter ve seveni çok fazla var. O yüzden şimdiki maçımıza Janet'la gireceğiz. Bakalım arkadaşlar Janet'la uçak kaça bir şey yapıp kazanabileceğiz mi?
Evet, tekrardan maçımıza başlıyoruz. Karşıya yine bir sürü Edgar gelmiş. Vallahi arkadaşlar eski günlerde gibi karşıya sürekli Edgar gelip duruyor. Vallahi bu sahneleri görmeyi özlemiştim. Şimdi ben burada kutuları alacağım. İnşallah bunları alır ki ölmem arkadaşlar. Çalıdan aldı Edgar çıkarsa vallahi direkt basıp kaçacağım aksesuara. Ama şu an çok çıkacak gibi de durmuyor. Vallahi burada da bayağı büyük var. Bence buradaki yükü de alabiliriz ya. Şu an yemin ediyorum korku oyunu oynuyor gibi hissediyorum derken bak bak buralara kimler geliyor? Buralara kimler geliyor? Sen nereye gidiyorsun Colette? Sana kurban olurum oğlum, öyle bir yük alış var, öyle bir çalıya giriş var. Vallahi var ya 10 yıl arkadaşlar ben bu oyunu oynasam öyle bir cesaret gösterip ben bu çalıya giremem. Colette'de nasıl bir yürek var vallahi ben de anlamadım. Neyse. Şöyle yavaş yavaş çalılara doğru giriyoruz. Aha burada Spike var. Vallahi bizim şöyle yemedim sniper gibi arkadaşlar. Oy oy ben de tuttum burada. Bir tane vurup kaçmam lazım. Buna kaçtık. Eyvah eyvah. Arkadaşlar kaybediyoruz. Kaç imparator kaç. Kaçış zamanı geldi. Ya oğlum Spike bak canımı doldurup şimdi saldırı sırası bende kardeşim benim. Sen nasıl bize saldırıyorsun arkadaş? Şunları ben birkaç tane vuracağım şimdi. Tamam bakın beni izleyin. Bir tane daha vurdum hop ultiyi benim. Hadi bakalım Edgar aslanımı görüşürüz. Gel bakayım sen şimdi buraya. Dedem beni kovaladı ya sıra bende. Aha Edgar nereye gitti? Deliye bak deliye. <laughs> Bizim arkadaşlar Shelly'nin üstüne saldırdı. Vallahi var ya bu maçta da herkes deli gibi oynuyor. Birazcık gözüm korkmadı değil arkadaşlar. Şimdi acaba Spike'ı bir mermiyle öldürebilir miyiz? 13 yükümüz var arkadaşlar. Şöyle bir tane vuralım bakalım. Eyvah 4400 vuruyormuşuz, tamam. Bir şekilde tekrardan Spike'ı bayılttık. Son acaba kim kaldı ya? İnşallah ben görebilirim arkadaşlar. Shelly beni bekle. Vallahi ben de göreyim. Osman kardeşim öldürme. Osman ben de birkaç kişi bırak. Kurban olayım Osman. Osman şu an son hız savaşıyor. Bir tane vurdu. Oğlum Edgar nereye gidiyorsun? Bu maçta var ya bütün Edgar'lar Shelly'nin üstünde ulti atıyor. Çıldırdılar mı ne yaptılar ben de anlamadım. Neyse. Bu maçta arkadaşlar gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde kazandık. Vallahi hesaplaşmaya bayılıyorum ya. 10 numara oyun modu arkadaşlar. Ama bugün atacağımız binlerce maç olduğu için tabii ki de arkadaşlar her maçı göstermeyeceğim. Her maçı tadında bırakmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar 1000 kupa olma maçına geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 kazanma serimiz var. Eğer birinci olursak 1000 kupayız. Eğer ikinci olursak 1000 kupa olamayacağız. Bakalım arkadaşlar birinci olabileceğiz mi? Şu an inanılmaz heyecanlıyım. İnşallah birinci olabiliriz. Evet, 1000 kupa olan maçımıza başlıyoruz. Karşıya Jacky gelmiş. Aha bir tane daha Janet gelmiş. Bakalım hangi Janet daha iyi arkadaşlar. Ben burada kostümlere kurnaz Janet aldım. Çünkü haritayla uyumlu olsun istedim. Çünkü bu haritada arkadaşlar kazanmak için birazcık kurnazlıklar yapmamız gerekiyor. Şimdi bu çalı şunları alırken var ya fena korkuyorum biri gelecek diye de. Her seferinde de biri gelmiyor. Valla bayağı şanslı hissediyorum kendimi. Aha eyvah eyvah Osman ölmüş hemen şurada arkadaşlar. Lumi'yi bir tane vurmam lazım. Pardon bu Charlie'ymiş. Eyvah eyvah arkadaşlar nasıl birinci olacağız biz? Osman nerelere gittin Osman? Gözlerimiz şu anda arkadaşlar Osman kardeşimizi arıyor. Neyse. Ben en iyisi Osman gelene kadar birazcık burada bekleyeyim. Kendimi garantiye alayım. Şimdi sol üstte arkadaşlar bakın Janet'ın aksesuarı var. Kesin bu çalarda var ya biri vardır. O yüzden Osman arkadaşlar önden yollayacağız. Osman sen önden git bakayım burada birileri var mı kardeşim? Vallahi şöyle bakıyorum da şu an kimse yok gibi duruyor ya. Aha burada biri var. Vallahi biri var. Osman yine ölecek. Osman geldim. Aslanım Osman. Osman ölecek arkadaşlar. Osman yine öldü. Dur bakalım şu yükü alıp kaçabilir miyiz? Şöyle 5 yük olalım. Güzel. Bence bu çalan var ya kesin biri çıkacak. O yüzden ben mermimi bekleteyim şöyle bir. Acaba yukarıda biri var mı ya? Tamam yukarısı boşmuş. Arkadaşlar Osman gelecek. Ben Osman buradaki çalılardan çıkartacağım. Aha vallahi bak bak bu çakala bak bizi nasıl burada gördü be? Vay çakal vay. Arkadaş içinden size Osman yine ölecek diyor. Ben o yüzden kaçıyorum. Vallahi bu maç birinci olacağız ya. Kesin o yüzden böyle oldu ya. Ne sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şekilde belki başarabiliriz. Hadi bakalım Osman kardeşim. Ben size peşinden geliyorum. Ben sana güveniyorum.
Bir şekilde aha birinci olacağız. Vallahi birincilik fırsatımız ayağımıza geldi. Osman ben bunun yanına intikal ediyorum derken arkadaşlar vallahi bütün yükleri topladık. Eğer var ya 11 yükle birinci olmazsak utancım arkadaşlar. Yemin ediyorum tamamen benim suçumdur. Burada eğer güzel oynarsak kesin birinci olabiliriz. Şimdi şu gece eğer vurayım Cihat'ın. Oğlum Cihat uçmaya başladı. Böyle bir şey mi var? Cihat indiğin yerde seni bekliyorum. Oğlum in artık Cihat, sen de uçak gibisin yemin ediyorum kardeşim ve kazandık. Arkadaşlar ben ne dedim size? Bir şekilde birinci olacağız dedim mi demedim mi? Bu arada arkadaşlar öyle bir hasar vurmuşuz ki bu hasara karşısında Osman'ın bence ağzının açık kalması lazım. Bu hasarı arkadaşlar herkes vuramaz. <laughs> Vallahi Osman bizi 3'e katlamış da neyse sıkıntı yok. Biz burada arkadaşlar izcilik yeteneklerimizi konuşturduk ve gördüğünüz gibi buradan 14 kupa aldık mı? Vallahi aldık. Hatta tam da 14 almışız he. Cihat'ımızı arkadaşlar 1000 kupaya park ettik. Şu an seyirciler merakla bekliyordu. Acaba İmparator bir sonraki karakterini hangisi seçecekti? Şu an İmparator da ne seçeceğini bilmiyordu. <laughs> Bence arkadaşlar bu sefer 1000 kupaya yakın karakterimiz olan Darryl alalım. Hazırda bayağı bir kazanma serimiz varken var ya Darryl'i kesin kazanırız. Bence haritaya da bayağı uyumlu. Kostüm olarak da arkadaşlar ben burada koyun Darryl'e girmeyi tercih ediyorum. Siz de arkadaşlar bu videoyu beğeninizi koymayı unutmayın diyelim ve hazıra basalım. Bence arkadaşlar deli gibi bir karakteri oynarken oyuna Bibi gelmiş, ismi de İmparator. Görenler varsa videoda yazsın yorumlar arkadaşlar. Vallahi ben şimdi Bibi kardeşimi bulmaya çalışacağım. İnşallah yanlışlıkla Bibi'yi öldürmem ya. Arkadaşlar durun durun. Vallahi şimdi çalıdan dost mu çıkacak düşman mı çıkacak ben de bilmiyorum. O yüzden eğer Bibi arkadaşlar karşıma gelse mecburen saldırmak zorunda kalacağım. Şimdi şurada bir tane Mandy var. Mandy kesin buraya doğru gelecek. Mandy gel. Vallahi sana kıyam. Ya bu ya bizim karşımızdaki rakipler niye çalıyor böyle kafa atıyor ki? Vallahi ben anlamadım. Bakalım arkadaşlar Bibi kardeşimizi bulabileceğiz mi? Bibi vallahi gözlerim sana arıyor aslan kardeşim. Seni görür görmez sana saldıracağım. Aha burada kim var? Bir tane Bibi var ama bu Bibi bizim aradığımız Bibi değil. O yüzden Dynamite'a doğru saldırıyorum. Şöyle bir. Şimdi burada iki yük var. Ben burada arkadaşlar Bibi'ye saldırmaktansa yükleri toplayacağım. Çünkü yükler bizim için daha önemli. Bu arada İmparator kardeşimiz de var ya bütün hayatta kalma yetilerini kullanarak şu an hayatta kalıyor. Çünkü bizim onu bulmamızı bekliyor galiba. Bak şöyle bir tane biri var ama bu bizim imparator değil galiba. Kim bu? Aa, Fatih 119 gibi bir şey var burada. Arkadaşlar vallahi imparator gördüm ya şu an heyecandan konuşamıyorum yemin ediyorum. Şöyle burada bir kişi öldürdük. Sonra imparator mu kaldı? Kim kaldı oğlum? Bu imparator nereye gitti ya? Ya buraya gel, gel buraya gel. Bir tane vurdu yetiştiremedik. Eyvah eyvah. Arkadaşlar sonra vallahi kesin imparatorla kalacağız biliyor musunuz? Şöyle ben buradan gele vuruyorum. Osman oradan vuruyor. Bakalım şimdi sonra imparatorla kalabilmiş miyiz? İmparator neredesin aslan kardeşim? İmparator bekle bekle. Osman gördü. Osman gördü. Ben de geliyorum. Osman geldi ve arkadaşlar imparatorla gördüğünüz gibi sola kaldık. İmparator bak oğlum sen niye vuruyorsun bak Colt. Colt oğlum kudurdun mu? Niye vuruyorsun Colt? Heh o imparatora tekrardan kaldık. İmparator gel kardeşim gel sana kalp basıyorum oğlum öldürmeyeceğim kaçma. Eğer kaçarsan vallahi peşinde geleceğim imparator. <laughs> Şu an kuduruk modu açtık arkadaşlar. İmparatoru da öldürdük ve maçımızı mükemmel bir şekilde kazandık. Burada ben 4'e 0 oynamışım. Osman'a 4'e 0 oynamış. Bence baya mükemmel maçtı. Oo ilk maçtan 14 kupa geldi. Bence baya iyi. Şimdi arkadaşlar vazifemizi yerimize getireceğiz. Burada imparator kardeşimizi arkadaş ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 19.600 kupası varmış. Ve de arkadaşlar kanka ünvanı falan da sahip. Vallahi helal olsun aslanıma. Şöyle arkadaşlık seni yolluyoruz. Evet yollayamıyoruz. Arkadaş sınırını açtığınızdan dolayı diyor. Arkadaşlar ben en iyisi birkaç kişiyi arkadaşlıktan çıkarayım. Evet şimdi arkadaşlar birkaç kişiyi çıkarttım. Şimdi tekrardan arkadaşlık isteği atmaya deneyeceğim.
Eyvah, şimdi diyor ki bu kullanıcı şu an için yeni arkadaşlık isteklerini kabul etmiyor diyor. Arkadaşlar bir türlü imparator kardeşimizi ekleyemedik. Neyse sağlık olsun, ben ona selamlarımı yolluyorum. Bu arada imparator tag olmayanlar da arkadaşlar yavaş yavaş mecburen çıkartmaya başladım, haberiniz olsun diyelim. Çünkü söz verdiğim gibi bütün imparatoru eklemeye çalışıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 17 kazanma serimiz oldu. 998 kupadayız. Osman da arkadaşlar gördüğünüz gibi başka bir hesaba geçti. Şimdi Edgar oynayacak. Bakalım Edgar Pro'lu konuşturabilecek mi? Evet, 1000 kupa olan maçımız arkadaşlar. 3 tane Edgar var. Gördüğünüz gibi biri Osman bunlardan. Bakalım hangi Edgar kazanacak? Gel gel, çok meraklıyım ama içimdeki ses arkadaşlar biz kazanacağız diyor. Çünkü biz her maçı kazanıyoruz. Ben her seferinde arkadaşlar buradaki yükleri alıyorum. Aha böyle Leon'u görürsem kıstırım. Adamın arkadaşlar dizlerinin bağı çözüldü. Bugün de şansımıza garip garip insanlar geliyor. Mesela bu garip insanlardan biri de arkadaşlar buradaki Buster. Buster acaba nereye geliyor oğlum? Acaba çalıya öyle bir giriş var Buster'a. Deli misin kardeşim? Şimdi biz arkadaşlar çalıya giriş yapıyoruz. Oh, oy oy oy, burada kıstırdık Edgar'ları, Jessie'leri de. Bu Edgar sıkıntılı çıktı arkadaşlar. Az kalsın vallahi bizi öldürecekti. Durun bakalım bir. Ultimin dolması az kaldı. Osman bir yerlere doğru atladı. Nereye atladı ben de anlamadım. En iyisi ben de Osman'ın peşinden gideyim arkadaşlar şöyle. Eyvah, ben nereye atladım ben de bilmiyorum. Edgar'ı bir tane daha vurup Edgar'ı yanlışlıkla öldürdük. Edgar hiç ultiye bile atmadı. Var ya, karşımızdaki yeri kurban olurum. Ne kadar masum oyuncular ya. Şimdi arkadaşlar hiper şarj var. Valla basıp atlayacağım şu üstüne doğru. Hiper şarjı bastı imparator. Ultiye yanlarına doğru gidiyoruz. Valla ne olduğunu anlamadan maçı kazandık. <gasps> Ve tüm nefesimi bir cümlede kullandım. Az kalsın baygınlık geçirecektim. Burada gördüğünüz gibi ikimiz de kardeş payı yapmışız. Üçer kişi öldürmüşüz. Buradan da arkadaşlar tekrardan 14 kupa alarak gördüğünüz gibi 1012 kupaya çıktık. Buraya konuşamadım. 1012 kupaya çıktık Daryl'le. Şimdi seyirciler tekrardan heyecanlıydı. Bakalım bu sefer imparator ne seçecekti? Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş aşağı indik. Şu an vallahi gözüme güzel gelen birçok karakterimiz var ama ben buradan yaşlı dede Gale'imizi seçeceğim. Oyundaki en yaşlı karakterlerden biri. Yaşına hürmet ettiğim için arkadaşlar maçımıza şimdi Gale'le gireceğiz. Ama girmeden önce buradan arkadaşlar yıldız gücümüzü karda adama çevireceğiz ve oynaya basacağız. Evet, karşımıza gördüğünüz gibi kedi gelmiş, Jackie gelmiş, bir tane daha kedi gelmiş, bir tane daha arkadaşlar Bibi gelmiş. Valla bu sefer lobi bayağı bir sıkıntılı. O yüzden varımı yoğumu arkadaşlar maçta göstermem gerekiyor. Elimden gelen fazlasını fazlasını yapacağım. Şimdi Kutarov saldırıyoruz. Bakalım arkadaşlar rakipler bizim karşımızda durabilecek mi? Evet, Osman'ın canını biri azaltmış. Acaba hangi çakal azaltmış? Valla ben de bilmiyorum. O yüzden çalıdan yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Şu an aha burada Brock'ların izi var arkadaşlar. Bakalım karşımıza kim çıkacak? Kim çıkarsa çıksın ben direkt bayılacağımı düşünüyorum. Şimdi şu merminin izi çıkar çıkmaz arkadaşlar kenardan kenardan gideceğim. Eyvah eyvah, Osman'ı gördü arkadaşlar. Valla Osman'ı gördüler. Osman senin yerini tespit ettiler kardeşim. Yanına geldim Osman kardeşim, yanına geldi. Ben bunları bayıltmasını bilirim Osman. Sen yapamazsan da ben bunları bayıltacağım aslan kardeşim. Bir bro veriyoruz. Eyvah bu sefer ölüyorum. Hayır hayır ölüyorum, bu sefer ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu sefer ilk maçımızı kazanamadık. Nasıl böyle oldu? Yaşlı dedi genç. Sana güvenlik maçımızı kaybettik. Yaşlım benim. Arkadaşlar rakipler bizim yaşımıza hürmet etmedi. Bu sefer ilk maçı kaybettik ya. Nasıl böyle oldu ben anlamadım. En iyisi biz arkadaşlar Gale'e tekrardan girelim de galiba kostüm işe yaramadı. Şimdi burada arkadaşlar Galaktik Gale'e gireceğiz. Adamları galaktik bir şekilde arkadaşlar öldürmeye çalışacağız. Evet, bu sefer karşı arkadaşlar Mortis falan gelmiş. Geçen maçın intikamını bu maçta arkadaşlar kesinlikle almam lazım. Yani nasıl kaybettik ben anlamadım. Galiba kostümden dolayı kaybettik. Çünkü arkadaşlar Squeak abisi Gale'e girdi ve karşıya Squeak gelmedi. Yani ben o yüzden kaybettiğimi düşünüyorum. Şöyle saçma bahane buldum ya. Aha burada birileri var galiba. Aa burada kim var? Eyvah Buzz varmış. Arkadaşlar niye böyle oldu? Biz yine kaybettik.
Vallahi var ya bu yaşlı dedeyle kazanamıyoruz ya. Vallahi yine kaybettik, çıldıracağım şimdi, neyse. Biz en iyisi arkadaşlar 1000 kupa olma maçına geçelim. Vallahi 1000 kupa olma maçını ışınlanabileceğiz mi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu an vallahi hani neler olacak kestiremiyorum ama bu maç gerçekten bizi çok psikolojik olarak yıprattı. Şu an arkadaşlar bakalım 1000 kupa olma maçına geçebiliyor muyuz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale'in de 1000 kupa olmasına son bir maç kaldı ama bu sefer kazanma serimiz çok az. Vallahi bir şekilde 1000 kupa olma için arkadaşlar ışınlandık. Vallahi yıldız gücü arkadaşlar, ben buradaki Bult'u seçtim. Bakalım maç nasıl geçecek. Evet, kader maçımıza başladık. Karşı hemenli gelmiş. Göz alıcı olarak burada saf altın Dag var arkadaşlar. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Ben yine her zamanki gibi arkadaşlar sağdaki kutuya doğru saldırıyorum. Her maç şaşmadan arkadaşlar sağımıza kutu almaya devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi Osman kardeşimizin çok değişik bir kostüm var. Vallahi nadir bir kostüm. Ben bu kostümü bayağı bir sevdim. Aha burada bir yerde Nita var. Vallahi arkadaşlar Osman'la birlikte mükemmel bir şekilde avladık ama burada sos kafa aldı, yüklerimizi kaçıyor. Nereye kaçtın sos kafa, gel buraya. Oğlum ben senin kokunu alıp ben seni bulurum. Arkadaşlar artık şu Gale'le maçları bir kazanalım. Yemin ediyorum artık şu bir Gale'le bir ölmeden bir birinci olalım da şu bir karakteri bir kupaya çıkartalım. O kadar karakter oynadık hiç yormadı arkadaşlar. Bu karakter bizi yemin ediyorum bertaraf etti. Kurtulalım şu Gale'den. Büyük ihtimal arkadaşlar bu videodan sonra bir de hayatım boyunca Gale oynamayacağım gibi hissettim. Yani öyle bir beni bıktırdı bu karakter. Aha burada da Frank var. Frank nereye geliyorsun? Danam gel bakayım buraya. Bir tane daha vurayım sen bayıltayım. Şimdi bu yükleri arkadaşlar ben almak istediğim için adama böyle ulti attık. Vallahi var ya bu maçı kazanırsak her maçı kazanırız herhalde. Öyle bir yoruldum şu an. Öyle bir ümitsizliğe kapıldım şu an. Her tarafımızda düşmanlar var. Her tarafımızda. Neyse ben şöyle yavaş yavaş Osman'ın yanına doğru gelelim arkadaşlar. Osman'ı bir korumaya çalışayım. Eyvah bak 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 bak. Çakal Crow'u görüyor musun Çakal Crow'u? Osman bayıl şunları kardeşim benim. Bak ben buradan vurup sen de alt taraftan vur. Aa Osman bir tane vurdu. Crow'un bir canı kaldı daha. Vuramıyoruz ya. Şuna yok bir tane vurucuk. Aha Osman vurdu. Helal aslanım. Bu arada arkadaşlar fark ettiğiniz gibi yine herkese biz savaşıyoruz. 7 tane takım 1 olmuş. Bizi burada kıstırmaya çalışıyor ama bir şekilde üstesinden gelmeyi başarıyoruz. Vallahi var ya Gale oynamak arkadaşlar bende baş ağrısı oluşturdu. Şu maç bitsin yemin ediyorum elimi yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Vallahi var ya o kadar uzun zamandır şu an Gale oynuyoruz ki. Siz burada arkadaşlar 2-3 maç gördüğünüz zaman biz burada asırlardır yıllardır Gale'i kasmaya çalışıyoruz. Şöyle arkadaşlar Crow birkaç tane vuralım. Şimdi ben burada alttan alttan gidiyorum. İki takım arkadaşlar kıstırdığımı düşünüyorum. Aynen burada bir tanesi öldürdük gördüğünüz gibi. Şu Crow beni yemin ediyorum hayattan bezdirdi. Crow artık öldü, şu maç bitsin kardeşim, artık öl. Neyse bu maçı kaybetme ihtimalimiz sıfır çünkü çok güzel oynadık arkadaşlar. Crow bir tane vurdu, Crow'u da öldürdük. Vallahi acaba Osman kaç kişi öldürdü? Acaba ben kaç kişi öldürdüm? Çok merak ediyorum. Burada son kez Spike tekrardan duy. Gel Spike gel. Burada bak yere ben hortumu koydum. Ben seni burada öldüreceğim, süper. Şöyle palyaço atalım. Karşı takımlar hak etti çünkü. Vallahi arkadaşlar 5-0 5-0 ama Osman'ın vurduğu hasara bakar mısınız? Osman 79 bin vurmuş. Aslanım Osman. Arkadaşlar burada da 9 artı 2 kupadan 11 kupamızı aldık. C'mize koyduk ve Gale'imizi sonunda 1000 kupa üstüne çıkarttık. Şükürler olsun. Arkadaşlar Gale'i 1000 kupa yaptık ama yemin ediyorum ben 10 karakter oynamış gibi yoruldum. O yüzden ben bu videoyu burada noktalama kararı aldım. Bu Bu videoda da arkadaşlar 5 tane karakterimizi 1000 kupa üstüne çıkarttık. Bunlardan biri de yaşlı dede Gale'imizde. Arkadaşlar katıldığı için Osman kardeşimize bir de Sniper kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Sniper arkadaşlar her ne kadar sizi görmeseniz de bizim kupa kasmamıza bayağı bir yardım etti. Eğer arkadaşlar videoyu izlerken keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Valla normalde daha fazla karakter kasacaktım da arkadaşlar tamamen Gale'in suçu yani 2 saat kasamadık. Neyse sağlık olsun. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebiliriz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.